Şuraya yapalım. Eşittir. Eğer parantezi açtım. Buradaki değer küçük 5 ise bakın parantez açıyorum. 5'ten 5 eksi buradaki değeri çıkarıyoruz. Ne oldu? 4 bulduk. Artı deyip şuradaki değeri eklediğimiz zaman 5'i yakalıyoruz bakın. Buradaki değerle beraber. 6 ise ne olacak? Eşittire gelmeden tekrar eğer buradaki değer eşit 6 ise cumartesi ise cumartesiden itibaren öbür cumaya kadar 6 gün var. Pazar dahi sayarsanız 6 gün var. 6 artı C3 dememiz lazım ki öbür cumayı yakalayalım. Değilse tekrar bir eğer 7 ise örneğin pazara geliyorsa bu vade tarihi buradaki değer eşit 7 ise pazardan itibaren cumaya kadar 5 gün var. O zaman buraya da 5 artı diyerek tarihi ekliyoruz. Bunlar da değilse dikkat ederseniz 5 boşta kaldı. Çünkü şuraya eşit koymadık. Yani ödeme vadesi de cumaya gelirse direkt C3'ü yazsın. Parantezleri birinci parantez birinci eğer, ikinci parantez ikinci eğer, üçüncü parantezde üçüncü eğer. Enter'a bastığınızda tarih formatı farklı gelebilir. Şuradan direkt şu şekliyle sayı görebilirsiniz. Bunu hemen şuradan sayı yazan yere genel hızlı biçimlendirmeden tıklayıp kısa tarihi seçin. Günün tarihini gelir. Buraya da haftanın günü işlemini tekrar kullanalım. Test etmek için. Bu değer noktalı virgül 2 diyerek haftanın 5. gününe geldiğini görürüz. Örneğin 72 gün vadeli bir çekimimizin olduğunu düşünürsek bakın bu 6. güne geliyor. 7-3-2015'e geliyor. Ödemesi de bunun 13'ündeymiş. Kontrolünü yapalım. Şubat, Mart, Mart'ın 7'si cumartesiye geliyor. Ödemesi de bir sonraki cuma ayın 13'ü. Doğru. 73 gün vadeli olursa ayın 7 gün olacak. Gene ayın 13'ü. Bu şekilde 45 gün vadeli bir çek verdiğiniz zaman 8-2'de ise 13-2'de ya da 60 gün vadeli bir ödeme yapmak için aldıysanız, şey yaptıysanız bu da hangi güne geldiğini bakın buradan rahatlıkla bulabilirsiniz. Güzel bir işlem. Şimdi şuradaki şu tarihi buradan silebiliriz. Sadece daha net anlatmak için bunu kullandım. Haftanın günü işlemini şuradan seçiyorum. Eşittir almadım. Dikkat edin. Ctrl C. Bunu kopyalayın buradan. ESC'ye basın. Şimdi şuradaki D değerlerinin yerine haftanın günü değerini yapıştırabilirsiniz. Şu şekliyle D yazan yerlere sadece Ctrl V yaptım, yapıştırdım. Şunu da yapalım.
Ctrl V ile bir şey değişmez. Aynı değerleri buluruz. Artık şuradaki D sütununu silebiliriz. Şu değeri de silelim. Şuraya fatura tarihi, buraya vade, vade gün diyelim. Alt Enter ile beraber. Buraya da ödeme, tekrar Alt Enter günü. Bu zaten cuma olduğu için buna gerek yok. Hatta şu bile yapılabilir. İsterseniz buradan bu tarihi bu şekilde göstermeyip sadece gün şeklinde gösterebilirsiniz. Vade günleri şeklinde olabilir. Bu şekliyle ödemelerinizin hangi güne gelirse gelsin o haftanın cumasını gelecek şekilde tablolar oluşturabilirsiniz. Oldukça güzel ve basit bir haftanın günü işleviyle eğer işlevinin kullanımı. Sadece mantığı iyi kurmak lazım. Kaç eklemek lazım, kaç çıkarmak lazım. Bunları yaptığınız zaman rahatlıkla bulabildiğiniz güzel bir uygulama.